Geçer. Sevgili seyirciler, muhalefet grup başkan vekilleri ve milletvekilleri sabaha kadar süren gergin Yüce Divan mesaisinin ardından birkaç saat uyudular ve meclise geri döndüler. Peş peşe kameraların karşısına geçtiler ve yeni iddia ve suçlamalarla 4 bakan için dosyanın kapanmadığını söylediler. Muhalefetin Yüce Divan oylamasıyla ilgili usul olarak itirazları da var.
Bu sonuca göre önerge kabul edilmemiştir.
Orada okuduğunuz zaman o raporu ayan beyan yolsuzum, yolsuzsun, yolsuz, yolsuzuz, yolsuzsunuz, yolsuzlar diyor.
Yolsuzluk yapıldığına inandığı halde red oyu verenlere de millet hakkını helal etmeyecektir. Yazıklar olsun.
Yüce Divan'a red oyu veren AK Partililere tepki, kabul oyu verenlere teşekkür vardı muhalefetten.
Boş ve gerçeksiz oylar da Yüce Divan'la ilgili bunların yolsuzluk yaptıklarını ifade eden oyların içerisine sayılması lazım.
Boş ve geçersiz oylarda red sayılmalıydı. Komisyon raporu geçersiz. Bunlar MHP'nin iddiaları.